Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz beyin küçülmesi nedenleri. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu. Beyin küçülmesi tıp dilinde beyin atrofisi olarak adlandırılan hücrelerin ölümü veya hacim kaybı sonucu oluşan bir durumdur. Bu süreçte beyin dokusunun bir kısmı küçülürken beyindeki sinir hücrelerinin ve bağlantılarının azalmasına neden olur. Beyin küçülmesi yaşlanma süreciyle doğal olarak görülebilse de bazı hastalıklar ve yaşam tarzı faktörleri bu durumu hızlandırabilir. Genellikle hafıza kaybı, düşünme yeteneğinde azalma ve motor becerilerde bozulma gibi çeşitli belirtilerde kendini gösterir. Beyin sağlığını olumsuz etkileyen bu durum birçok rahatsızlıkla ilişkilidir ve genellikle demans veya Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklarla birlikte değerlendirilir. Beyin küçülmesini anlamak ve altta yatan nedenleri incelemek uygun tedavi yaklaşımlarını belirlemek için kritik öneme sahiptir. Beyin küçülmesi nedir? Beyin küçülmesi, yaşlanma, nörolojik hastalıklar veya zayıf zihinsel sağlık durumları sonucu beyin hacminin azalmasıdır. Beyin küçülmesi nedenleri şöyle sıralanabilir. Beyin küçülmesinin en sık görülen nedenlerinden biri doğal yaşlanma sürecidir. İlerleyen yaşla birlikte sinir hücreleri bağlantıları azalır ve beyin hacminde kayba yol açar. Beyin küçülmesi Alzheimer hastalığı ve diğer demans türleriyle yakından ilişkilidir. Bu hastalıklarda sinir hücreleri hızla ölür ve beyin dokusu kaybı belirgin hale gelir. Kafa travmaları beyin hücrelerinde hasara neden olabilir ve zamanla beyin küçülmesine yol açabilir. Uzun süreli ve yoğun alkol tüketimi sinir hücrelerinin ölümüne ve beyin hacminin azalmasına neden olabilir. Ayrıca Wernicke-Korsakoff sendromu gibi nörolojik rahatsızlıklara da yol açabilir. B on iki gibi vitamin eksikliği durumları sinir hücrelerinin sağlığını olumsuz etkileyerek beyin küçülmesine sebep olabilir. Multiple skleroz, M S, Parkinson ve Huntington gibi nörolojik hastalıklar sinir hücrelerinin ölümüne neden olarak beyin hacmini azaltabilir. Beyni etkileyen enfeksiyonlar, örneğin menenjit veya ensefalit, beyin hücrelerinde kayba neden olabilir. Ayrıca kronik inflamasyon beyindeki sinir dokusuna zarar verebilir. İnme ve kan dolaşım problemleri de beyne kan akışının azalması veya tamamen kesilmesi beyin hücrelerinin ölmesine neden olur. Bu durum genellikle beynin etkilenen bölgesinde hacim kaybıyla sonuçlanır. Ailede demans veya nörodejeneratif hastalık öyküsü olan bireyler genetik faktörler sebebiyle beyin küçülmesi açısından daha yüksek risk altındadır. Beyin küçülmesi belirtileri nelerdir? Beyin küçülmesi belirtileri etkilenen beyin bölgesine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Genellikle hafıza kaybı, düşünme ve problem çözme becerilerinde azalma, dil kullanımı zorlukları ve koordinasyon sorunları gibi belirtiler yaygındır.
Bazı durumlarda duygusal değişiklikler, depresyon veya anksiyete gibi psikolojik belirtiler de gözlemlenebilir. Beyin küçülmesinin ilerlediği durumlarda günlük aktiviteleri yerine getirme yeteneği zayıflar. Örneğin bir kişi eşyalarını kaybetmeye, isimleri hatırlamakta zorlanmaya veya yönlerini karıştırmaya başlayabilir. Bu tür belirtiler erken dönemde fark edilip tedavi edilmezse daha ciddi nörolojik sorunlara dönüşebilir. Beyin küçülmesi ve demans. Beyin küçülmesi demansın önemli bir bileşenidir ve genellikle bu hastalıklarla birlikte görülür. Alzheimer hastalığı gibi demans türlerinde beynin belirli bölgelerinde belirgin bir küçülme yaşanır. Özellikle hipokampus adı verilen bölge hafıza ve öğrenme işlevlerinden sorumlu olduğundan bu bölgede meydana gelen küçülme hastalığın erken belirtilerinden biri olabilir. Demansla ilişkili beyin küçülmesi ilerleyen dönemlerde daha geniş beyin bölgelerini etkileyerek günlük yaşamı zorlaştırır. Zamanla kişi basit işleri yerine getiremeyecek duruma gelebilir ve tamamen bağımlı hale gelebilir. Bu nedenle demansla mücadelede beyin sağlığını korumaya yönelik önlemler almak büyük önem taşır. Beyin küçülmesi tedavisi. Beyin küçülmesi tedavisi altta yatan nedenin belirlenmesine dayanır. Eğer beyin küçülmesi bir hastalık veya yaşam tarzı faktöründen kaynaklanıyorsa bu faktörlerin yönetilmesi önemlidir. Alzheimer veya diğer demans türlerinde kullanılan ilaçlar hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olabilir. İlaçlar sinir hücreleri arasındaki iletişimi destekleyerek hafıza ve bilişsel işlevleri korumaya çalışır. Ayrıca B on iki vitamini eksikliği gibi durumlarda takviye tedavisi uygulanabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri de beyin sağlığını korumada önemli bir rol oynar. Sağlıklı bir diyet, düzenli fiziksel egzersiz ve zihinsel aktiviteler sinir hücrelerini destekleyebilir ve beyin atrofisinin ilerlemesini yavaşlatabilir. Ayrıca stres yönetimi ve uyku düzeninin korunması beynin genel sağlığını olumlu yönde etkiler. Beyin küçülmesinin tamamen durdurulması mümkün olmasa da erken teşhis ve uygun tedavi yaklaşımları ile süreç kontrol altına alınabilir. Beyin küçülmesi ve zihinsel egzersizler. Beyin küçülmesini önlemek veya yavaşlatmak için zihinsel egzersizlerin önemi büyüktür. Beyin tıpkı kaslar gibi düzenli çalıştırıldığında daha sağlıklı işlev gösterebilir. Özellikle bulmaca çözmek, satranç oynamak, yeni bir dil öğrenmek veya farklı türde beceriler geliştirmek gibi aktiviteler sinir hücreleri arasındaki bağlantıları güçlendirebilir. Araştırmalar zihinsel olarak aktif kalmanın beynin yaşlanma sürecine karşı daha dirençli olmasına yardımcı olduğunu ortaya koyar. Özellikle bilişsel rezerv adı verilen beyin kapasitesinin artırılması, sinir hücrelerindeki kayıplara rağmen zihinsel işlevlerin korunmasına yardımcı olabilir. Bu tür egzersizler Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların belirlenmesini geciktirme potansiyeline de sahiptir.
Beyin küçülmesi ve uykunun rolü. Beyin küçülmesi tedavi sürecinde hastalığın uyku ile ilişkisi de araştırılır. Yeterli ve kaliteli uyku beyin sağlığı için önemlidir. Uyku sırasında beyinde biriken toksik maddeler temizlenir ve sinir hücreleri kendini yeniler. Uykusuzluk bu yenilenme sürecini olumsuz etkileyebilir ve beyin küçülmesi riskini artırabilir. R E M uykusu öğrenme ve hafıza süreçlerinde kritik bir rol oynar. Kalitesiz uyku hipokampus gibi öğrenme ve hafıza ile ilgili bölgelerde küçülmeye yol açabilir. Bu nedenle uyku kalitesine dikkat edilmesi ve düzenli uyku alışkanlıklarının sürdürülmesi beyin sağlığını destekleyen önemli bir adım olarak görülmelidir. Sosyal ilişkiler de beyin sağlığı üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Sosyal etkileşim beynin çeşitli bölgelerini aynı anda uyararak sinirsel bağlantıları güçlendirebilir ve bilişsel yeteneklerin korunmasına yardımcı olabilir. Ayrıca izolasyon veya yalnızlık hissi stres ve depresyon riskini artırarak beyin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Sosyal bağların güçlendirilmesi ve topluluk içinde aktif bir yaşam tarzının benimsenmesi beyin sağlığını destekleyen önemli bir unsurdur.